Zebani Efe. Kendisi ilk olarak sokak röportajları ve yaptığı TikTok yayınlarıyla hayatımıza girdi ve yaklaşık 7 ay önce de Yeraltı kanalında Zebani ile yüzleşme formatında bir videoyla da gündemimize geldi. Oldukça enteresan bir görünüşe sahip olan Zebani Efe söylediği garip şeylerle de gündeme geldi. İlk videolarında Zebani bir peygamber olduğunu, 456 yaşında olduğunu, hatta 6 Haziran 2024'te Türkiye'nin %15'inin satanist olacağı gibi hayli enteresan şeyler söylüyordu. Tabii ki bunu söyleyen birinin ya şizofren ya da ilgi manyağı bir gerizekalı olması beklenir ki bence de öyle, yani ikisinden biri. Kısacası bunları söyleyen ve bu şekilde görünen Zebani Efe katıldığı videolarda büyük ilgi gördü ve videoları milyonlarca izlendi. Tabii bu yeraltı kanalının da işine yaramış olacak ki Zebani Efe gibi saçma sapan tipleri kanala çıkarmaya devam ettiler. Ekmek kapılarını bulmuşlardı sonuçta. Bu kapıyı da sömürmeye devam edeceklerdi gittiği yere kadar. Hatta din tartışmalarının Türkiye'de her zaman tutabileceğinin farkında olan yeraltı kanalı böyle insanları kafes dövüşü yapar gibi birbiriyle tartıştırdı. Ve ortaya yüz binlerce izlenen ama içinde hiçbir şey olmayan saçma sapan videolar çıktı. Zebani Efe bu zamanlarda sokakta sıkıştırılıp kelime-i şehadet getirmeye de çalışıldı bu arada. Ama gün geçtikçe Zebani Efe'nin videoları gereken ilgiyi görmemeye ve TikTok yayınlarında düşüş olmaya başlamıştı. Ve Zebani Efe düşünmeye başladı. Bu ülkede ne prim yapabilir diye. Dedi ki ben eskiden Zebani'ydim, şimdi Müslüman olursam bence harika bir prim yaparım. Yeterince dinsiz gençleri sömürdüm. Biraz daha Müslümanları sömürmüş olurum. Zaten anlaşmalı olduğum kanal da Müslüman. Oradan da ekmeğimi yerim, paramı kazanırım diye düşündü. Ve 3 ay önce yayınlanan bir videoda <laughs> Müslüman oldu ve Zebani Efe oldu sana Müslüman Efe, Mümin Efe. Hani bundan 6-7 ay önce yapılan videoda söylenenlerle 3 ay önce yapılan videoda söylenenler aynı bu arada. Zebani'nin sorduğu sorular da aynı. Ama ne hikmetse o videoda Müslüman olmuyor, bu videoda Müslüman oluyor. Çok şaşırdım ya, Allah Allah, neden acaba? Herhalde kalp gözü falan açıldı. Yani muhtemelen öyle olmuştur. YouTube'dan kazandıkları parayla Zebani'yi hacca götürdüler. İleride de artık unicorn mu Müslüman olur ya da Zebani bu sefer tengrici falan olmaya mı karar verir? Hani milli değerleri sömürelim biraz diye düşünüp. Argümanı da şey, eski Türkler tengriciydi kardeşim. Evet, Zebani Efe'yi yeterince eleştirdik ama en az Zebani Efe kadar suçlu olan bunu gündeme getirenler. Yani tamam hırsız suçlu da ev sahibi hiç mi suçlu değil? Böyle şeylerin hala Türkiye'de gündem olabilmesinin sebebi de Türk milletinin gerizekalı olması. Siz de Zebani Efe hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.